Bizde ama hiç A vermediler. Hep B verdiler.
O da durduramıyor ki. Görüyor mu bizi net olarak?
Hı hı.
Emin misin?
Osman'ın olabilir lan.
Başladın mı?
Başladı.
Ama onun da kırk sekiz herhalde geldi.
Lan oğlum böyle
Böyle olmaz abi ya. Başla diyeceksin, başlayacağız hemen.
Başla sen, orayı keseriz, croplarız.
Ya oğlum o olmaz öyle ya.
Ya hadi ya başlatma.
Hadi başla.
Ben croplarım.
Yani
Oğlum hiç A yok. Hep B verdiler. elli dörtler de B, elli birler de B.
Duman çökünce yine sen
Zeynel, senin pantolonun bedeni ne lan?
Aklıma benim.
elli bir ne A mı B mi?
Eğitim nöbette tüfek
Yok, Zeynel'inki elli bir A'ymış.
Mehmet Ali Birand'ı bilir misiniz?
Yine sen
Haberiniz var değil mi? Ben niye şimdi öğreniyorum?
Aklıma benim.
Ne şu amına? Ha video mu?
Askerlikte sevda çekmek başkadır. Bana inanmasan tertibime sor.
Hüsnü nerede?
Bir selamın, bir kelamın gelince nasıl sevinirim tertibime sor.
Bir selamın, bir kelamın gelince nasıl sevinirim tertibime sor. Haydi tertip bugün erken yatalım. Nöbetim var yarın erken yatalım.
Sevdiğimi çok özledim, ne bilsin eller.
Tezkere yaklaştı geçmiyor günler.
Batırdın lan, batırdın.
Gitsene bakalım nasıl oldu.